Bosna Yangın Yeri doksan iki Başı'nda Bosna'nın Bağımsız bir Cumhuriyet olarak Varlığı'nı duyurması ile başlayan Sevinç kısa süre sonra Endişe ve Belirsizliğe bıraktı yerini. Harb-i Umumî, Sırbistan üzerindeki Alman emellerine karşı çıkan Yerli Öfke'nin silahı ateşlendiğinde kopmuştu. Şimdi Sırbistan “Müslümansız bir Ülke” istiyor. Türkiye dâhil birçok bölgeden Bosna Direnişi'ne katılmaya giden Gençler içinde Berlin'e geldiğimizde bir Sefer Hazırlığı görüyoruz. Bölge ile Aqrabalık Bağları olanların da içinde olduğu bazı Arkadaşlarımız o yazı Bosna'da geçirdiler. Her geçen gün Almanya ve Berlin'deki Mülteci Sayı'sı büyüdü. Bosnalı Sokaklar, Mahalleler oluşmaya başladı. Dernekleri, Câmileri vucud buldu. Kimi Cumalar, bazı Ramazanlar'da ziyaretlerimiz oldu. Üzerlerine Türk denilerek silah çevrilen Boşnaklar da İslam kültürlerinin ayrılmaz bir parçası olmuş. Sosyalist dönemde yok edilememiş bu izler. Kot pantolonunun üzerine eşarpını geçiren kızlar teravihe durup, cami bahçesinde, Asya camilerinde görülmeyen bir rahatlık içinde, ortak masalarda çaylarını içip sohbetlere dalıyorlar hem kendi aralarında, oğlanlarla. Kulağımıza çalan Türkçe kelimeler, hatta cümlelerle bir hoş oluyoruz. Anlamını bilmedikleri Yunus ilahileri söyler buluyoruz dini bir saygı içinde genç ağızlağı. Bağrınıza basmamak için zor tutuyorsunuz kendinizi. Biedenkopf'taki konumuzun sosyal gözlemlerle doğrulanmasına tanık oluyoruz. doksan beş yazında korkunç pazar yeri bombalanması ve kışın imzalanan acı barışta Köln'deydim. Almanya yıllarımız boyunca Bosna gündelik hayatımızın hep yanı başında oldu. Değil, Batı ülkelerinde istenmeyen Müslüman göçmenler, yüzyıllardır Müslüman topraklarda yaşayan bir halk ülkesinden sürülmek isteniyordu. Barışın bir parçası olmak için orada olan askerler, katliama suç ortağı yazılıyorlardı. Sonra NATO, barış meleği olarak süzülüyor, prensesi öpüyordu. Uyandıran değil, öldüren bir öpücükle. İran, Selefi savaşçıların Bosna'da gözlemlenen mücadelesi ilerleyen yıllarda Çeçen, Afgan coğrafyasında Taliban, sonra Usame ile anılan Kaide bilmecesine dönüşecekti. Almanya periyodumuzu bu eylemliliklerin haftasında on bir Eylül sonlandıracaktık biz de. Bosna Müslümanın bugününe Aliya'yı armağan etti. Doğu Batı arasında İslam değişmez gündem olarak büyüyecek, derinleşecekti. Arnavutluk olacak, yarın Kosova olarak karşımıza çıkacaktı.